Merhaba Hadiler. Dolandırıcılar, hırsızlar, eşkıyalar, şeref yoksunları.
Ağzını topla lan.
Paramı ver, paramı. Paramı ver.
Bırak lan şunu. Bırak, bırak, bırak. Bırak lan, bırak şunu.
Ha. Anladım. Peki. Tamam, sizin dediğiniz gibi olsun. Buyurun, para sizin. Beyza, polisi ara. Ara ki gelsinler şu iki dolandırıcıyı tıksınlar cezaevine. Ömür boyu bu iki hırsız dolandırıcılıktan, hırsızlıktan yatsınlar içeride, çürüsünler, ölsünler, gebersinler, gitsinler. Bana bak Sultan, zaten senin ömrün vefa etmeyecek bir daha gün yüzü görmeye. Ara kızım.
Beyza, kapat o telefonu.
Kapama, çalıyor mu söyle, ara.
Kapat!
Ne oldu tatlım? Yemedi mi tatlım?
Al. Hayrını göreme inşallah.
Ay, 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 ay. Sultancığım, yani aslında ben e, siz iki cibilliyetsiz hırsızı görünce aklıma böyle dahiyane bir fikir geldi. Paylaşmadan edemeyeceğim. Sana reddedemeyeceğim bir teklifte bulunmak istiyorum.
Ne teklif?
Sen bu paraları çok istiyorsun değil mi?
Çünkü o bizim hakkımız Hülya. Benim çocuklarımın parası o.
Peki tamam ya. Ben de sana hakkın olanı vereceğim. Ama sen de karşılığında bana oğlumu geri vereceksin. Efsun'la Arda'yı boşatacaksın. Ondan sonra bütün bu para senin olsun. Sana vereceğim. Kabul mü? Sultan, kabul mü?
Eğer kabul edersem geri verecek misin?
İşte bu be. İşte bu. Gerçek sultan bu. Aranan, özlenen, beklenen sultan bu. Özüne döndün sultan. Evet, vereceğim sultan. Eğer ki kabul edersen teklifimi, bu paranın hepsini sana vereceğim. Ne yapacaksın biliyor musun? Arda ile Efsun'u boşatacaksın. O kağıtları bana getireceksin, boşanma kağıtlarını. Sonra geleceğiz inşallah biz Nuran'ı da alacağız. Oğlumu da geri alacağım. Ondan sonra bütün bu para senin olsun. Al, feda olsun. Paralar mı?
Yoksa Efsun'la Arda'nın boşanması mı?